Aman para kaybetmeyelim, maçları izleyip eğlenelim. Doktor bize sahip çık, sakın üzülmeyelim.
Selam dostlar, değerli iddaa severler. on on bir Mart iddaa menümüz hazır. Ara sıcaklarla başlıyorum ben hemen. Liverpool Paris. İlk maç çok enteresandı. Paris tek kale oynadı ama Liverpool bir sıfır kazandı. Bu grafikte mavi takım Paris, kırmızı olan Liverpool. Gördüğünüz gibi Liverpool yok bile. İlk defa böyle bir grafik çıktı karşıma. İstatistiklere bakarsanız muazzam bir fark var. yirmi yedi şut atmış Paris, karşısında doksan yedi dakikada sadece iki şut atmış Liverpool. Paris üç tane de net gol şansı vardı. Neyse, geride kaldı bu enteresan maç. Ama kimse bugün Liverpool favori diyemez bu istatistiklerden sonra. Önceki turda Brest'te iki maçta on gol atan Paris'in bu maçta gol bulabileceğine çok inanıyorum. İlk maçtaki kadar şanssız olamazlar. Zaten gol lazım, atak oynayacaktır Paris. Atarken birkaç tane yemek de çok olası. En doğru bahis karşılıklı gol var sanırım. Diğer bir maçta Inter'e güveneceğim. Ama nasıl? Şut konusunda istatistiklere baktım. Inter ilk maçta Feyenoord kalesine yedi tane isabetli şut gönderdi. Gruplarda evinde oynadığı son Monaco maçında yine yedi isabetli şut buldu. Ben Feyenoord'un en az üç gole ihtiyacı olduğu için biraz daha açık ve baskılı oynamaya çalışacağını öngörüyorum. Tabii rakip kolay değil. Çok sert ama bu baskı Inter'in rakip kaleye gitmesini kolaylaştıracaktır. Kontrataklarda düzgün şut denemeleri bekliyorum Inter'den. Açılan bahis an itibariyle altı isabetli Inter şutu için bir nokta yetmiş beş. Direkt alıyorum. Benden ara sıcaklar bu kadar dostlar. Herkese bol şans dilerim.
Teşekkürler Profesör. Inter seçimin enteresan ama bir o kadar da mantıklı. Tavladın beni hemen. Ben çarşamba gününden Lille maçını gözüme kestirdim. İlk maç tamamen orta saha mücadelesiyle geçti. Zevksiz bir maçtı. İsabetli şut sadece birer tane atıldı doksan dakika boyunca. Gelelim grup ve eleme maçlarına. Dortmund toplam beş maçın hepsinde gol buldu ve toplam on iki gol attı. Lille ise evinde altı Şampiyonlar Ligi maçı oynadı ve hepsinde gol attı. Toplam on beş gol. Bu istatistikler bize karşılıklı gol var diyor. Bu durumda başka bir seçim şansımız olamaz zaten. Bahis mafyasına takılmazsak an itibariyle bir nokta elli dokuz oranı alırız cebe. Arsenal P S V maçı, hadi buyurun. İlk maç yedi bir, çok tehlikeli bir maç bu. Listeme aldım ama ne sebeple?
Muhtemelen herkes turun bittiğini biliyor ve rotasyonlu kadroların sahada olmasını bekliyorum. Arsenal'in yedekleri ile P S V'nin yedekleri antrenman maçı ona çıkıyor. Alt üst bahisleri tehlikeli. Aklıma kart bahisi oynamak geldi. Bu kadar bitmiş bir maçta kimsenin tempo yapacağını, sertleşeceğini, hırslı olacağını sanmıyorum. Al gülüm ver gülüm bir maç olabilir. An itibariyle henüz oran açılmadı. Ama maç saatine yakın açılır mutlaka. Sarı karta dedi üç buçuk veya dört buçuk sınırından alt alalım bence. Tabii ki çok abanmayın ama eğlencelik bir seçim olsun bu. Çarşambanın son seçimi Madrid derbisi. Muazzam bir maç bizi bekliyor. Size tek bir istatistik vereceğim. Bu iki takımın çeşitli platformlarda son iki yılda aralarında oynadıkları on tane maç var. Hepsi ama hepsi karşılıklı goller ile bitti. Eski tarihlerden bahsetmiyorum. Dikkatinizi çekerim. Son iki yılda diyorum. Hal böyleyken dünyanın en star golcülerinden goller beklemek çok keyifli olur. Zaten çarşamba gecesi izlemek için seçeceğim maç da budur. Kendinize iyi bakın. Kuponlara fazla abanmayın. Eğlenin ve bol bol keyif alın.
Aklına sağlık Sayın Ahmet Hocam. Kart bahisini iyi çıkarmışsın. Muvaffak oluruz inşallah. Değerli din kardeşlerim, size ilk maçım Suudi Arabistan'dan. Kıymetli imparatorumuz Fatih Terim açık ve saldırgan futbolunu çöl topraklarına da götürmüş, takımın son on dört maçının on üç tanesi karşılıklı gollerle bitti. Bunların on iki tanesi de üst oldu. İster var alın, ister üst alın. Oran yükselmek için maç sonu bir ve üst de denenebilir. Fenerbahçe'de İskoçya'da tur şansı arayacak. Turu geçmek için üç gol lazım Henry'e. Mourinho kurt bir hocadır. Takımın hangi şartlarda üç gol atacağını bilir herhalde. Rangers çok hızlı oynuyor ve geçiş oyunlarında özellikle kanatlarda çok başarılı ve akıcı. Fenerbahçe'de çok koşan bir takım değil. Kesin üst bitecek. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Kuponlarınız rast gitsin inşallah.
Allah kabul etsin değerli hocam Ebubakka Son dakika. Sevgili iddaa severler, hazırsanız size iki maç daha ben veriyorum. İlk maç Hollanda'da oynanmıştı ve Frankfurt iki bir kazanmıştı. Şimdi rövanş Almanya'da, tabii ki Frankfurt favori görünüyor ama ben gol bahsine odaklandım. İstatistiğin önemine her zaman çok değer vermişimdir. Bakın Frankfurt'un Avrupa Ligi'nde oynadığı son üç maç. Toplam gol iki üç aralığında biterken Ajax'ın da yine Avrupa Ligi'nde oynadığı son dört maç iki üç gol aralığında bitti. Zaten gelebilecek gollerde her an tur şansı değişebileceği için maç hiç kopmaz. Golü atan korumaya da geçer. Ama Ajax'a iki gol lazım, bundan eminiz. Ben T G S iki üç oynadım. Diğer maçım için de komşuya dayandım. Olympiakos öyle bir yenildi ki altından nasıl kalkacak merak ediyorum. Üç farklı galibiyet ancak maçı uzatır. Yani buna göre bir taktikle oynamak, risk almak gerekli.
Bodo denen takım da bu risklere bayılır. Lakin Avrupa Ligi'nde oynadığı on maçın sekizi üst sonuçlandı zaten. Hal böyleyken iddaanın verdiği bir altmış sekiz oranı çok kıymetli. Yapıştırın gitsin. Kıymetli dostlar, hepinize bol şans dilerim.
Evet, artık biraz da basketbol diyelim mi? Euroleague maçları var Perşembe günü. İlk seçimim Alba Berlin, Baskonya maçı. Bu iki takım ligin en az sayı atan ekiplerinden ikisi. Alba'nın yetmiş sekiz, Baskonya'nın seksen sayı ortalaması var maç başına. Ligde de play-in şansları kalmadı maalesef. Bu durumda iki taraf ta kendi ülkelerinin ligine odaklanıp bu maçı angarya görebilirler. Yedek oyuncular denenebilir. Yüksek çaplı rotasyonlar görebiliriz. Bu çerçevede açılmış en üst barem olan yüz yetmiş buçuk sayının atılacağına ben inanmıyorum, alt alalım. Diğer seçimim de Real Madrid diyeceğim. Bu takım nasıl oldu da ligin on birinci konumunda şaşırıyorum. Bir türlü beklenen ivmeyi yakalayamadılar. Koç Chus Mateo'ya tepkiler had safhada. Ligde son yedi maçının beşini kaybeden Madrid için Bologna mutlak kazanılması gereken bir maç. Aksi halde play-in bile hayal olacak. Bologna ise yüzünü İtalyan ligine dönmüş durumda. Burada bir beklentisi kalmadı. Son iki maçta da zaten fark yiyerek yenildiler. Ben Real Madrid farklı kazanır diyorum. Yine de temkinli olup beş buçuk handikapla alıyorum herkese. Kuponların da bol şans dilerim. Tüm basketler sizin için atılsın. Sevgiler, selamlar.
Aman para kaybetmeyelim, maçları izleyip eğlenelim. Doktor bize sahip çık, sakın üzülmeyelim.